Kırklareli'ne bağlı Kızılcıkdere köyünde bağ bozumu etkinlikleri başladı. Etkinliğe Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Vecdi Gündoğdu, İl Tarım ve Orman Müdürü Gökhan Karaca, Köy Muhtarı Mustafa Birkan Teke ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi. Etkinlik kortej yürüyüşüyle başladı. C H P Milletvekili Vecdi Gündoğdu ve Köy Muhtarı Mustafa Birkan Teke'nin konuşmasıyla devam eden etkinlik, köy sakinleri tarafından hazırlanan gösterilerin sunulmasıyla sona erdi.
Başta muhtarımız olmak üzere azalarımıza, köy halkına ve burada bugün bu organizasyonu sağlayan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Maalesef bu sene başta arpa, yulaf, buğday, ayçiçeği ve diğer mahsuller olmak üzere ama aynı zamanda da üzüm bağlarımız olmak üzere doludan ciddi anlamda zarar gördü. Dört yıl önce hatırlayacağınız üzere bir sel felaketi yaşanmıştı. Aynı sıkıntıyı yaşadık ama biraz ucuz atlatmıştık. Bu dönem maalesef ucuz atlatamadık. Yılların birikimi olan o bağlar, yılların birikimi olan o tarlalar maalesef on dakikada yerle bir oldu. Nispeten hem Tarım İl Müdürümüz de burada hem de diğer kamu kurum yetkililerine ben yine teşekkür ediyorum. İstediğimiz gibi olmasa da bir nebze de olsun buradaki masraflar, sıkıntılar karşılandı. Allah bir daha böyle bir şeyi ne Kızılcıkdere'ye ne etrafındakilere kesinlikle yaşatmasın diyorum.